Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Kazandırio Pluxee Hediye Çeki nasıl kullanılır bunu göstereceğiz. Öncelikle Kazandırio uygulamamızda en altta okut ve kazan yazan yere geliyoruz. iki buçuk litre kapağımız var. Kapağımızı okutacağız. Daha sonra yemek çeki hediyemizi alacağız. Şimdi hediye talep ediyoruz. Burada birçok hediye mevcut. Fizi, T Plus, OK, Tavla, P U B G Uç, Milyon Bilet, Gigabyte, Azar, Survivor ve beş yüz T L çekiliş hediyesi. Biz yirmi T L'ye kadar Pluxee Sodexo yemek bakiyesini seçtik. Sürpriz hediyeyi kazanmak için çarkı çevir. Çarka hoş geldin. Çarkımıza dokunduk. bir T L yemek bakiyesi geldi. Cüzdana git diyoruz. Hediyemiz cüzdanımızda. birinci ayın biri iki bin yirmi dört ile altıncı ayın otuzu iki bin yirmi dört arasında geçerli. Bir adet artı şimdi kullan. Telefon numaramız doğru. Kazandırio uygulamasına kayıtlı olduğumuz telefon numarasına hediye çekimiz gidecek. Onayla dedik. Kazandırio üzerinden kazandığın Sodexo hediyesi yirmi dört saat içinde tanımlanır. Hediyenin tanımlandığında tarafına bilgilendirme S M S'i ulaşacaktır. Sodexo yemek kartı Türkiye genelinde yüz yirmi bin üye noktasında online yemek siparişi verilebilir. Bakiyelerini hem yemek hem de market harcamaları için kullanabilirsin. Sodexo geçerli noktaları görmek için tıkla. Sodexo uygulaması çoğu market, restoranda geçerli oluyor. Sadece Q R kodu okutarak bakiyenizle harcama yapabilirsiniz. Mobil çekimiz tanımlandığında S M S olarak tarafımıza iletilecek. Şimdi Sodexo'ya da kayıt olduk. Hediye çekimizi elle girmeyeceğiz. Hediye çekimiz otomatik telefonumuza yüklenecek. Hediye çekiniz veya kartınız varsa kart numarasını, hediye çekini ilgili alana yazarak Q R kodla ödeme yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.